C H P'li Özgür Özel'in Süleyman Soylu'nun troll ordusunun başında olduğu yönünde açıklama yaptığı Emin Şen ilk açıklamayı Yeni Çağ yaptı. Şen, İçişleri Bakanlık müşaviri olduğunun yalan olduğunu, Süleyman Soylu'ya sadece sosyal medya danışmanlığı yaptığını söylerken, Özgür Özel'in paylaştığı faturalar benimle ilgili değil, kardeşim olduğunu söylediği kişi kardeşim değil açıklamasında bulundu. Şen ayrıca Özel'in kritik bir hata yaptığını belirtirken, benim eski iş ortağımın sonradan kurduğu şirketin C H P'li belediyeyle yaptığı işe ilişkin faturayı paylaştı kamuoyuyla dedi. Şen avukatı tarafından detaylı bir açıklamanın daha sonra yapılacağını aktardı. Özel Ebabil Harekatı Telegram kanalındayız. Burası gizli bir kanal. Burası yirmi beş tane yöneticinin kendi aralarında tartıştıkları, karar aldıkları ve harekete geçirdikleri Twitter kuşları yerine ebabil kuşları. Biz Lut kavmiyiz ya, o ebabil kuşları işte burada. Bu kapalı bir kanal. Bu kapalı kanal içinde Emin Şen'in yönettiği dört kanal daha var. Sayın Davutoğlu çıkmış bir televizyon kanalına, Ebabil Harekatı'nın sekiz bin tane trolü itibar suikastine başlıyor. Ekrem İmamoğlu için hazırlanıyorlar. Yalanı buluyorlar, sekiz bin trole talimat veriyorlar. Ebabillerden biri de Alpay Özalan. Bunların AK Parti'yi savunduğu durum, AK Parti'nin Süleyman Soylu'yu savunduğu durumdur. Bunlar için ben Lut kavmiysem Berat Albayrak da o kavimdendir. Bunlar Süleyman Soylu'nun troll ordusudur. Maaşını kendisi değil, bakanlıkların bağlı kuruluşları ve birkaç tane belediye vermektedir demişti.